Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Âlemlere bir uyarıcı olması için kuluna Furkan'ı indiren Allah'ın şanı ne yücedir. O göklerin ve yerin hükümranlığı kendine ait olandır. Şüphesiz O bir çocuk edinmemiş, hükümranlığında hiçbir ortağı olmamış, her şeyi yaratmış ve yarattığını bir ölçüyle düzenlemiştir. Onlar Allah'ın dışında hiçbir şey yaratmayan, kendileri yaratılmış olan, kendilerine ne bir zarar ne de bir yarar veremeyen, öldürme, hayat verme ve yeniden diriltme gücüne sahip olmayan bir takım tanrılar edindiler. İnkar edenler, bu Kur'an, onun uydurduğu yalandan başka bir şey değildir. Bu konuda ona başkaları da yardım etmiştir demektedirler. Böylece onlar bir haksızlık ve bir iftira yoluna başvurmuşlardır. Yine onlar bu Kur'an, onun kendisine sabah akşam okunması için yazdırmış olduğu eskilere ait efsanelerdir demektedirler. De ki, onu bana göklerde ve yerdeki gizliyi bilen Allah indirmiştir. Kuşkusuz O çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Dediler ki, bu nasıl peygamber? Yemek yiyor ve çarşılarda geziyor. Kendisiyle birlikte uyarması için ona bir melek indirilmeli değil miydi? Ya da onun kendisine bir hazine verilmeli veya onun içinden yiyeceği bir bahçesi olmalı değil miydi? Yine o zalimler şöyle demektedirler. Siz ancak büyülenmiş bir adama uymaktasınız. Bir bak, onlar senin için nasıl benzetmeler yaptılar da saptılar. Bu yüzden bir daha doğru yolu bulamıyorlar.